beş Kasım iki bin yirmi bir günü ikamette yaptığımız aramada mahkeme kararına istinaden şahsın böyle fermante ettiği, şarapları fermante ettiği sistemde kullandığı araçları tespit ettik şu şekilde. Buradan alttan ısıtıp ne fermante ettiği alkolü şu şekilde bu sisteme aktarıyor. Isıtma cihazları. Alkol buradan bu şekilde dönerek aşağı doğru burada biriktirdiği bir sistem. beş Kasım iki bin yirmi bir günü Kaçakçılık Suçları Büro Amirliği ekipleri olarak yaptığımız ikamet aramasında ikametin yan tarafında müştemilat olarak kullanıldığı yerde böyle variller içinde açtığımızda şarap olduğu fermante şarapları gördük. Diğer varillere de baktığımızda hepsi.